Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefaletiniz. Arkadaşlar bugün ekranda ve başta görmüş olduğunuz gibi popülerlik savaşından içinden geçip adamın dışından çıktık. 2 milyon popülerlik olduk. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Daha geçen günlerde biliyorsunuz ki 1 milyon popülerlik olmuştu. Kaç ay olmuştu? 2-3 ay, belki 4 ay olmuştu. Üstünden bayağı bir zaman geçti ve 2 milyon popülerlik sonunda olduk. Şöyle bir enteresan olay geldi. Şimdi benim rakibim bana bayağı bir fark atmıştı. Zaten canlı yayınlarda biliyorsunuz bayağı bir popülerlik istedim sizden. İlk defa böyle bir şey oldu. Adam 46 bine ben 15 bindim ya da 10 bindim ya da 13 bindim. Dedim ki döner mi acaba ya? Dedim herhalde döner. Popülerlik gelmeye başladı. Dedim 15 bin oldu, 17 bin oldu, 20 bin oldu. Sonra bir baktık zamanla 25 bin oldu bu sayı. Sonra 27 bin oldu, 30 bin oldu, 35 bin oldu. Bende bir hırs oldu zaten. 25 binden sonra bende bir feci bir hırs oldu. Dedim ki beyler bayanlar haberiniz olsun. Bugün şu adamın içinden geçiyoruz. Yani dedim ki yani açabileceksek en güzel farkı biz atalım. Üstüne 15 bin popülerlik kazanalım. Adam 46 binden bana fark attığında ben 13 binden veya 10 bindim. 15 bin de olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Çok kötü başladık ama sonlara doğru çok güzel bir şekilde farkımızı attık. 73 bine 46 bin. Çok yüksek bir sayı. Hani ben zannediyorum 60 binde büyük ihtimalle biter. Bir baktık 73.887 popülerliğe ulaştık. Şunu da artık şunu aldık arkadaşlar. 2 milyon popülerlik olduk. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Yayınlarda coştuk. Hani ben ilk defa bu kadar popülerlik istedim sizden. Siz de beni kırmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yayında zaten 50-60 kişilik donattık abi ya. Gerçekten donattık. Yani adam oyuna bir girse şok içinde kalacak. Zannediyor ki 46'ya 13.000 bitti. Yani kafa rahattı adamın. Adamın kafası bayağı rahattı. Sonra adamın bayağı bir umudunu kaybettirdik artık. Yani buradan çevirmesi artık imkansız. Farkı bayağı açtık yani. 13.000'den 73.000'e. Çok iyi bir kavimler göçü gibi oldu. Çok iyi bir comeback attı. Bunun için bize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız ve bu akşam saat 8'de YouTube'da canlı yayındayız. Şimdi biraz kutu açacağız. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu klasik sandıklardan, premium sandıklardan ve malzeme sandıklarınızı birikin. Sizin hesabınızı da video çekeceğim. Ben de biriktirmeye başladım daha yeni yeni. Bunlar yeni geldiğinde 40-50 olduğunda sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Biliyorsunuz ki 11.000 abonede soru cevap videosu yapacağım. Şimdi hızlı bir şekilde şu çeşitli etkinliklerimizi bir alalım. Bilmiyorum belki çıkar mı çıkmaz mı ama 12 UC'ye harcayacağım zaten. Sıkıntı olmayacak benim için. Şu karakterin zaten girişi keşke çıksa ama çıkacağını zannetmiyorum. Bir oranlarımıza bir bakalım. Oranlarımızda 0,25 ihtimal var. Ama bizim UC'miz az olduğu için belki çıkmama ihtimali de çok yüksek oluyor. Destansı 0,25, Efsane ve 4,8, Epiko'ya 44,45. Nadiro'ya %50. Abi bayağı güzel şeymiş. M7'nin yükseltebilir çıkabilir. Hiç de belli olmaz, Groza da çıkabilir ama benim tek istediğim motor üstüne bir de bu cehennem sureti seti. Yani bu setler çok güzel. Kaskı da çıksa da olur. Hiç fark etmez. Yani bir yeter ki çıksın yani. Hani bir şey çıksın hesap zaten bomboş, başka hiçbir şey yok ya. Çırılçıplak hesabımız var ya. Yayında da zaten çıplak oynamışız. Şimdi bir deneyeceğiz şansımıza. Bu arada Royal Pass'imizde kaçtaymışız? Royal Pass'te 80'deyim. Bunu da bir yakında bir 100'e çıkartalım. Bu Royal Pass'te zaten efsane bir şey. Dingen yükseliş seti. Şimdi bir deneyelim şansımıza. Bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım. Sizler de bu arada denediniz mi bu uğurlu sandığı? Hemen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayalım. Ben bir açmak istiyorum. Ya Allah bismillah. Bir gönderelim abi. Haydi bakalım güzel şeyler çıkar mı? Bilmiyoruz. Gerçekten 2 milyon popüler koca bir şey olduk. Artık 10 milyon popülere doğru gidiyoruz.
Ve bir şey çıkmadı ve bir tane bundan açtık. Açabileceğimiz kadar farklı şeyler açacağız arkadaşlar. Gerçekten açabileceğimiz kadar farklı şeyler açacağız. Şöyle Mamunis'i bir deneyelim.
Dangerous things, and can you pass the test?
Şunu bir deniyoruz abi. 20 şeyimiz kaldı. Tamam, 20 tane harcadık.
Believe in yourself.
Bakalım ne gelecek.
Good luck to you.
Buradan bir şey gelir mi? Hiç bilmiyorum ama belki gelir ya şansımıza. Bunu bir geçelim. Buradan bir şey gelmedi. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Buradan bir tane daha deniyoruz. Gümüş parçasıyla. Haydi. Haydi aslanım. Belki güzel bir şey verirsin. Abi keşke şu Mamunis'i verseydin, çok güzel olurdu ya. Tamam, bundan başka bir şey vermedi. Yeniden deniyoruz abi. Den abi, den abi. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. 300 gümüş parçacığımızı hiç fark etmez. Mamunis'i ver. Abi şundan verme işte ya. Haydi ya yine deniz anası verdi. Yapma. Devam abi, devam abi. Bizde dolu zaten. Bizde dolu. Bas abi, bas abi, bas abi gümüş parçalarını. Bas kardeşim. Mamunis verdi. Haydi güzel bir şey ver oradan. Abi deniz anası verme işte ya. Deniz anası verme. Devam, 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 devam. Başka ne veriyorsun? Haydi, haydi. Ver şunu. Abi görür müsün artık? Tamam. Başka var mı? Bizde kaç? Bizde dolu dolu var bu arada. Haydi bakalım gelir mi? Gelir mi? Haydi aslanım. Tamam haydi ver bize oradan. Buradan gelmez zaten. Bunlardan geleceğini zannetmiyorum. Tamamdır. Burası bitti. Gerçekten elimizden gelen her şeyi yaptık zaten. Üstüne bir de başka neler? Ruh yiyen sandığımız var. Zaten 8 günü kalmış. Şansımıza şunlardan bir tane çıkar mı ya? Şansımıza şuradan bir tane çıkar mı? Keşke çıksa var ya. Bir çıkarsa ben burada çıldırırım abi ya. Çıldırırım bak. Sarı mumya olur, şu olur. Mumya çıkarsa zaten 30 UC'yi ben kudururum zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz ben kudururum. Zannetmiyorum çıkacağını ama bir deneyeceğiz yani. Başka ihtimalimiz kalmadı çünkü. Yani bütün şeyimizi harcayacağız. Yeni sezon Royal Pass gelecek zaten çok yakında. Hadi lan çıkar mı? Bak çıktı, baş çıktı kardeşim. Bak gördün mü? Bak başını verdi bize. İşte bende şans yok ya. Tabii siz bunları da açtınız mı? Açtığınızda size neler çıktı? 2 UC'miz kaldı. <laughs> Başka bir şey var mı açabileceğimiz? Kardeşim bize başka bir şey var mıydı? Başka bir şey var mıydı acaba? Açabildiğimiz her şeyi açacağız ya. Al şu çekişi de çek kardeşim. Çek kankam. Çek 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 çek. Ortaya karşı bir kutu açılımıyla şey yaptık. <laughs> 2 milyon popülerlik şerefine bir denedik yani, elimizden gelen her şeyi yaptık. Adam bayağı bir bozguna uğradı. Bayağı güzel bir farka uğrattık adama. Yani bizde rakip olduğuna pişman oldu ve ben şunu alacak mıyım acaba? Şu kadar bir soru. Şu kadar bir soru. Popülerlik savaşında ödüllerde şu helikopter alabilecek miyim? Bu helikopter zaten 125 bin popülerlik eşlerinde oluyor ve 186'ya 230 ve son popülerlik savaşı. Bakalım neler olacak. Eğer bu tarz videonun daha da fazlasını gelmesini ben de istiyorum. İnşallah da yakında 10 milyon popülerliğimizi kutlayacağız arkadaşlar. Yani pek sayıda kalmamış 8 milyon. 8 milyon popülerlikte ne zaman olur onu bilmiyoruz. Bakalım neler olacak. Sizlere de teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. 2 milyon popülerliğe de ulaştık. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de tüm aktif hale getirmelisiniz. Onların hemen hepsini getirseniz beni çok mutlu edersiniz. Açabildiğimiz kadar kutuları açtık. Normalde açmayacaktım. Biriktirecektim. Sizler hani abi bir şey olmaz falan aç dediniz yayınlarda falan, videoların yorumlar kısmında, Discord'da falan. Ben de açtım. Keşke güzel bir şey çıksaydı. O sarı mumya falan çıksaydı gayet güzel olur. Mamolis de çıkabilirdi. Ruhiyen sandıktan da güzel bir şey de çıkabilirdi. Fakat çıkmadı. Biliyorsunuz ki ben de 50-60 tane 100-200'e yakın kutular açtım. Premium, klasik malzeme açtım. Hiçbir şey çıkmamıştı. Şansımız yokmuş. Bu hesap çok şanssız. Hesabı değiştireceğim artık. Gerçekten yani farklı bir hesaba geçeceğim.
<laughs> Ama çok emek var gerçekten. 76-77 seviye oldu hesap. Bayağı güçlü bir hesap. Güzel bir hesap. Ve zaten arkadaşlık isteğimiz de bayağı full. Bunu evet zaten arkadaşlık isteğinizi de tek tek kabul edeceğim. Bu akşam saat 8'de YouTube'da canlı yayındayız. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve kanala henüz abone değilsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri tümünü aktif hale getirmeyi unutmuyoruz. Discord ve TikTok hesaplarımı aşağı bırakıyorum. TikTok'ta 1000 takipçi olacağız. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Onları da hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Sunucuda 500 kişi oluyor Discord sunucumuza. Hala katılmayısınız. Saklamaç videosu çekeceğiz çok yakında. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.